Tarih sahnesi nice yükseliş ve düşüş hikayeleriyle doludur. Ama bazı hikayeler vardır ki sadece siyaseti değil, dostluğu, sadakati ve ihaneti de sorgulatır. Bu hikaye Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü sadrazamlarından birinin, padişahın sırdaşı, dostu ve en güvendiği adamının nasıl yok edildiğini anlatıyor. Pargalı İbrahim Paşa. Bir gecede nasıl makbulden maktule dönüştü? İbrahim Paşa bin dört yüz doksan beş civarında Parga'da doğdu. Bir devşirme olarak saraya alındı. Ancak onun kaderi sıradan bir kuldan çok daha öteydi. Manisa'da sancak beyi olan Şehzade Süleyman ile yakın dostluk kurdu. Bu dostluk öyle güçlendi ki Süleyman tahta geçtiğinde onu has odabaşı yaptı. Kısa sürede vezir ve ardından sadrazam olan İbrahim Paşa dış politikada büyük başarılara imza attı. Fransa ile yapılan ittifak, İran'a karşı yürütülen seferler, Mısır'da düzenin yeniden sağlanması, hepsi onun eseri. Ama sadece siyasette değil, sosyal alanda da bir figürdü. Hatice Sultan ile evlenerek sarayla akraba oldu. Sarayda ve halk arasında ikinci padişah gibi anılmaya başladı. Bazı Avrupalı kaynaklar onu padişah zannediyordu. İşte bu noktadan sonra her şey değişmeye başladı. İbrahim Paşa'nın gücü arttıkça hem düşmanları hem kıskananlar çoğaldı. Sarayda en büyük muhaliflerden biri Hürrem Sultan'dı. Çünkü İbrahim, Hürrem'in desteklediği Şehzade Mehmet'in değil, Şehzade Mustafa'nın geleceğini savunuyordu. Bu da Hürrem'in gözünde onu bir tehdit haline getiriyordu. Diğer yandan İbrahim Paşa, İran elçileriyle yaptığı bazı yazışmalarda kendisini neredeyse padişah gibi tanıttı. Resmi yazışmalarda kendi adını ve mührünü padişahınkiyle eşdeğer şekilde kullanmaya başladı. Mısır'da ise neredeyse bir sultan gibi karşılandı. Tüm bunlar Sultan Süleyman'ın kulağına ulaştı. Başlarda o benim kardeşim gibidir diyerek savunduğu İbrahim Paşa artık gözünde tehlikeli bir gölgeye dönüşmeye başlamıştı. bin beş yüz otuz altı yılında İbrahim Paşa artık sadece bir sadrazam değil, bir devlet içinde devlet gibiydi. Dış politikada fazla bağımsız hareket etmesi, kendi çıkar çevresini oluşturması ve en önemlisi de halk nezdinde padişahtan daha çok saygı görmesi, bardağı taşıran son damlalar oldu. Sultan Süleyman artık İbrahim'in gücünden korkmaya başlamıştı. Ona sadık olsa bile ya bir gün sadık kalmazsa? Tarihte padişahlar ihtimalleri bile ortadan kaldırmak zorundadır. Sarayın sessiz odalarında ölüm fermanı imzalandı. Gece Sultan Süleyman İbrahim Paşa'yı saraya davet etti. Her zamanki gibi hoş bir akşam yemeği yendi. Sohbet edildi.
Ardından, "Bu gece burada kal, sabah konuşuruz," dedi padişah. İbrahim Paşa'nın içini garip bir huzursuzluk kapladı ama itaat etti. Gece yarısı cellatlar sessizce odasına girdi. Direnmedi. Çünkü bir Osmanlı devlet adamı padişahın emrine karşı gelemezdi. Boğularak öldürüldü. Cesedi sabah sarayın dışına çıkarıldı. Tören yapılmadı. Sessizdi her yer. İbrahim Paşa'nın mezarı bugün İstanbul'da onun yaptırdığı caminin yanında bulunur. Halk onu artık Makbul değil, Maktul İbrahim Paşa diye anmaya başladı. Onun ölümü sadece bir adamın sonu değil, Osmanlı tarihinde gücün sınırlarının çizildiği bir dönüm noktasıydı. Dostluk, sadakat, hizmet, hepsi bir gecede silinebilir miydi? Belki de sarayda asıl kural şuydu: Padişahın gölgesi olabilirsin ama asla onun kadar parlayamazsın.